Ay Ateş, telefonu unuttum. Of, kafa kalmadı. Anahtarı verir misin?
Sen iyi yapıyorsun bu unutma işini. Al bakalım. Bekliyorum burada.
Tamam canım, ben mahalleye geldim. Eve gidince görüşürüz, tamam.
Ayşen, ben arabada bir şeyimi unutmuşum. Onu alıp hemen geliyorum, tamam?
Tamam.
Şenay Hanım. Merhaba.
Merhaba Ateş.
Bu dün akşamki mesele.
Evet, çok ağır bir şey değil mi?
Oldukça. Yani bunu böyle sormak ne kadar doğru bilmiyorum ama... Neden bıraktınız onu?
Bu çok uzun bir hikaye. Böyle ayaküstü konuşulacak bir şey değil Ateş. Bir gün otururuz, etraflıca konuşuruz, her şeyi anlatırım o zaman sana.
Olur. Çok sevinirim. Yani bu konu hakkında her şeyi bilmek istiyorum. Çünkü Ayşen'e zarar verecek bir durumda...
Ona zarar vereceğimi nasıl düşünürsün? Öyle bir niyetim olsa şimdiye kadar karşısına geçip her şeyi anlatırdım zaten. Emin ol, onu senden daha çok düşünüyorum.
Gayet tabii. Ama benim anlatmak istediğim o değildi. Yani üzülmesini istemem.
O yüzden şimdi ona hiçbir şey anlatmıyorum. Onu daha yakından tanıyıp bu sırrı bilip bilmediğine emin olmak istiyorum. Ateş, ben Ayşe'nin annesiyim. Ona zarar vereceğimi nasıl düşünüyorsun sen?
Bakın siz beni yanlış anladınız. Yani benim söylemek istediğim şey...
Ne dedin sen?
Ayşen.
Ne dedin sen dedim.
Ayşen bak.
Ayşen, bunu böyle öğrenmeni istemezdim Ayşen. Ama ben senin annenim.
Annem mi? Nasıl olur böyle bir şey? Böyle bir şey nasıl olur?
Ayşen bak.
Biliyordun. Biliyordun ve bunu bana söylemedin Ateş.
Ayşen o akşam...
Yalnız kalmak istiyorum.
Akşam...
Ayşen dur.
Siz kalın. Siz kalın.
Kızım. Babacığım çok acıktın değil mi ya?
Bekliyoruz kızım.
Öf, bu ne ya? Sokak arasında mangal mı yakılır Allah aşkına? Olan var olmayan var. Canı çekecek milletin ya.
Kızım nerede kaldı o düşünceli nazik insanlar?
Ay vallahi koca bahçemiz var. Bir kere mangal yapmadık komşular rahatsız olmasın diye. Ay şu camı falan kapatalım Yasemin, içeri geçmesin.
Acaba içeride mi yesek anne ya?
Olur olur, hadi biz de kokmayız.
Ay dur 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 dur. Ay telefon çalıyor baba, tek başına kaldırma ne olur. Efendim.
Alo Yasemin.
Efendim Demir.
Kızım niye arıyor bu adam seni durup durup?
Şey diyeceğim ya, ben aşağıda masa hazırladım. Sizinkileri alıp gelsene, birlikte bir yemek yiyelim.
Masa. <laughs> Birlikte.
Ya kızım birlikte dediysek öyle birlikte değil ya. Annemler babaannemi Mücella teyzeye götürdü. Ablamları sinema ısmarladım, Ayşen de kafede. Yani biz kendi çekirdek aile şeklimizde öyle yani birlikte.
Aa, ama biz sipariş vermiştik.
Ya boş versene şimdi siparişi Yasemin. Hem diyorsun gel arayı düzelt, sonra yoluma taş koysun. Sen ne yapıyorsun?
Ha. Tamam tamam. Tamam iniyoruz.
Hadi tamam gel bekle hadi.
Nereye iniyoruz?
Babacığım Demir aşağı masa hazırlamış. Sizi de davet ediyor.
Boş ver, burada yeriz kendi kendimize. Hem benim o adamın yüzünü göresim yok.
Ya babacığım niye öyle diyorsun? Demir çok iyi bir çocuk aslında. Ne olur sanki inip yesek?
Üzeyir. Hadi bak çocuk uğraşmış o kadar zahmet etmiş. İnsek ya ne olur hadi.
Hemen yer çıkarız.
Bak kızım, senin bu adamla aranda bir şey yok değil mi? Eğer öyleyse ben asla öyle bir damat kabul etmem bilesin.
Yok babacığım. Vallahi arkadaşız biz.
Hadi iyi bakalım.
Ya gerçek aşksan?